Uyudu mu? Uyudu. Ama burada kalamayız artık Firuza. Çocuk perişan oldu. Haklı. Avukatla konuşalım. Bari mahkeme sonuçlanana kadar eve geçelim. Ya eve geçemiyorsak da başka bir yer bulalım. Orada kalalım. Otel odasında ne kadar daha kalmaya devam edebiliriz? Dur. Aziz yurt dışında bir hesabı olduğundan söz etmişti. Onu kullanabiliriz. Bize söylerler mi? Niye söylemesinler canım? Onlar hapiste diye biz de mi dışarıda hapis hayatı yaşayacağız? Ne bileyim Firuza ya aklım karıştı doğru düşünemiyorum artık. Sen düşünme zaten açım Sen onu Ozan hatasına düşmeden önce düşünecektin artık çok geç. Lütfen bunları konuşmayalım artık. Hem dinleniyor da olabiliriz. Onun için de artık çok geçti Dişat'cığım. Ses değil mi o? Açsana şunun sesini uyuşturucu ticareti ve çete kurma suçlarından tutuklanan Aziz Türel ile oğlu İlhan Türel bugün tedavi gördükleri hastaneden kaçarak kayıplara karıştı. Tutuldukları koğuşta çıkan bir kavgada yaralandığı bildirilen Aziz ve İlhan Türel'in tedavi gördükleri hastaneden nasıl ve kimin yardımıyla kaçtığı araştırılıyor. Polis ekipleri soruşturmanın devam ettiğini, kaçak mahkumları bulmak için şehrin giriş ve çıkışlarının kontrol altına alındığını bildirdi. Bildiği Aziz ve İlhan Türel'in sahibi oldukları hava yolu şirketine düzenlenen baskında kilolarca uyuşturucu yurt dışına çıkarılmak üzere uçaklara yerleştirilirken yakalanmıştı. Kaçmışlar. Bittik. İşte şimdi gerçekten bittik. Açın kapıyı polis. Firuza. Dur. Dur dur. Sen burada bekle. Ben, ben de İyi akşamlar Firuze Hanım. Kusura bakmayın, rahatsız ettim. Ama eşiniz Aziz Türel ve oğlu tutuldu hastaneden kaçmış. Evet, biliyoruz. Ama bizim olayla bir ilgimiz yok. Ona soruşturma sonu karar vereceğiz. Sadece otelin takipte olduğunu bilin istedik. Eğer sizinle iletişime geçmeyi kalkışırlarsa hemen bize bildirin. Lobiyi arayarak bilgi verebilirsiniz. Tabii, merak etmeyin. Bizi ararlarsa ya da... ...başka türlü iletişime geçerlerse size mutlaka haber veririz. İsterseniz içeri bakabilirsiniz ama burada değiller. Biliyoruz burada olmadıklarını. İyi akşamlar. İyi akşamlar memur bey. Ne yapacağız şimdi? Yapabileceğimiz bir şey yok. Aramalarını bekleyeceğiz. Ararlar mı? Umarım ararlar. Yoksa gerçekten öldürtecekler kendilerini. Allah'ım sen yardım et. köşede duracağız. Bekle burada biraz. Baba ben de geleyim. Bekle dediysen bekle oğlum. Sağ olasın. Onu içmeyeceğim. Ne oldu baba? Bir şey oldu yok. Acıktık değil mi? Hadi bir kilo şey yiyelim. Sahile doğru gidelim. Tabi önce şu kıyafetlerden bir kurtul, görüşeliyorsun. Devam edelim biz. Çay Alo. Hah, geri dönebildin nihayet. Kusura bakmayın Aziz Bey. Görmemişim, sefer değilim. Siz iyi misiniz? Her yerde haberiniz dönüyor. İyiyiz, iyiyiz. Tekne hazır mı? Sabah hazır edebilirim. Tamam. Siz nerede kalıyorsunuz? Hiçbir yerde. Bir yerde de kalabileceğimiz yok. Etraf polis kaynıyor. Sen tekneyi açık bırak, biz gece girer yatarız. Sabah da ilk bir Çıkırız. Tamam ama sahil güvenlik teyakkuzdadır. Bilginiz olsun. Sen bir şekilde halledersin. Merak etme, Yavuz Bey. Halledeceğim. Sağ ol, İlker. problem yok. Tekne hazır. Baba, İlşat'la Firuzan'a haber vermemiz lazım. Onları bırakamayız. Bırakmak zorundayız. Baba ne diyorsun? Başka çaremiz yok. Bu onları çoktan takip almıştır. Telefonları dinleniyordur. Kaldıkları otel gözetleniyordur. Onlarla iletişime geçtiğimiz anda yakalanırız. Ne yapacağız? Bırakacak mıyız öylece? Oğuz ne olacak? Merak etme. Biz yurt dışına çıkalım. İyi ki şunları da yanımıza atarız, hiç merak etme. Ben de geride kimseyi bırakmak istedim. Geceyi nerede geçireceğiz? Otele falan da gidemeyiz. İlker tekneyi bizim için açık bırakacak. Şimdi gidip yatacağız, öldü. Sabahta ilk ışıkta yola çıkacağız. Şu halimize bak, resmen kaçacağız. Artık onlar oldu, oldu. Yakımızı nasıl yarıcaz ona bakacağız.